Sinek niçin yaratıldı? Rivayet olunur ki bir halife İmam Şafii'ye rahimehullah, sinek ne maslahat için yaratılmıştır diye sual etti. İmam Şafii rahimehullah, hükümdarların zilletini, kibirlenenlerin acziyetlerini göstermek için cevabını verdi. Halife bu suali bir sineği başından def etmekten aciz olup incindiğinden sual etmişti. İmam Şafii rahimehullah daha sonra demiştir ki, suale hazır bir cevabım yoktu. Halifenin bir sineği kovmaktan aciz olup kendinden uzaklaştırmaya kadir olamadığını görünce o sırada aklıma geldi. Hak Tebâreke ve Teâlâ Hazretleri padişahlara kendi acziyetlerini bildirip bir zayıf mahluk elinde mezelletlerini müşahede ettirmek için yarattı diye cevap verdim.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Sinek niçin yaratıldı? Rivayet olunur ki bir halife İmam Şafii'ye rahimehullah, sinek ne maslahat için yaratılmıştır diye sual etti. İmam Şafii rahimehullah, hükümdarların zilletini, kibirlenenlerin acziyetlerini göstermek için cevabını verdi. Halife bu suali bir sineği başından def etmekten aciz olup incindiğinden sual etmişti. İmam Şafii rahimehullah daha sonra demiştir ki, suale hazır bir cevabım yoktu. Halifenin bir sineği kovmaktan aciz olup kendinden uzaklaştırmaya kadir olamadığını görünce o sırada aklıma geldi. Hak Tebâreke ve Teâlâ Hazretleri padişahlara kendi acziyetlerini bildirip bir zayıf mahluk elinde mezelletlerini müşahede ettirmek için yarattı diye cevap verdim.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.